Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası A T M üzerinden kartsız S M S'e nasıl para çekilir bu videoda sizlere göstereceğim. Kartsız işlemlere basıyoruz. Ardından para çekme kartsız S M S'e basıyoruz. Öncelikle cep telefonu numaramızı giriyoruz. Cep telefonu numarasını girdikten sonra T C kimlik numaramızı giriyoruz. Ve ardından giriş tuşuna basıyoruz. Bunu yaptığımızda arkadaşlar, e, şu anda benim listelenmiyor. Burada, e, kartlarınız listelenecektir. Para çekmek istediğiniz kartı basıyorsunuz. Ardından kart şifrenizi girerek para çekme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.